Depreme karşı estetik dokunuş mikro kristal wax ile sabitleniyor. Evet, Kocaeli'deki müzelerde asırlara meydan okuyan tarihi eserler depremlerde zarar görmemeleri için mikro kristal wax ile yerlerine sabitleniyor. Estetik bir şekilde sergilenen eserlerde kimyasal tepkime de meydana gelmiyor. Büyük hacimli eserlerde ise form destek ve misina ipi uygulamaları kullanılıyor. Çok ilginç değil mi?
Ya.
Gerçekten çok sahne onca depremlerde o kadar çok kurtulan, kendini koruyan böyle tarihi eserimiz var ki, değil mi?
Tabii. Tabii. Ya mesela bir yerlere sabitleniyor.
Evet.
Tamam mı? Korunaklı bir yere aynı zamanda ama korunaklı bir yere. Öbür tarafta mesela cila diyelim.
Hı hı.
Hatta hafif kalır. Ya da farklı bir şekilde bunlar kimyası da bozulmasın diye bunlar bir defa boyanıyor, cilalanıyor ya da farklı bir işlemle kimya da bozulmasın diye bunlar efendim tabiata yıllara meydan okuyorlar. Şimdi mesela burada bu sütunu yerinde tutmak için bakın neler yapıyor bunlar. Sadece <laughs> sütun yerinde durmuyor ama öyle bir bağlanıyor ki, öyle bir sabitleniyor ki, öyle ciddi bir şekilde elden geçiriliyor ki bir sarsıntıda sağa sola devrilmiyor.
Hı hı.
Çok önemli. Keşke bir teknik adam, bir konuğumuz olsa. Bakın mesela şimdi bunun mesela burada bir sabitlenmesi var evde.
Anlatsa değil mi? Evet.
Değil mi?
Bakar mısınız? Evet.
Düşmüyor.
Tabii.
İstediği kadar sallansın ya da orası çöksün. O kendini muhafaza edebiliyor. Bunlar çok önemli.
Koruyor, evet.
Sanat değeri çok büyük bunlar.
Hı hı.
Yani öyle böyle değil. Hakikaten çok güzel. Kimyasının da bozulmaması için farklı bir şekilde yani ilaç diyelim ya da ben cila dedim <laughs> anlaşılsın diye farklı bir şekilde korunuyor bu şeyler ilaçlamayla beraber sabitleniyor.
Hı hı. Evet.
Orada yıllarca, hatta yüzyıllarca devam ediyor. Bakın çatlaklar var, gördünüz mü eserin üzerinde?
Evet.
Bu çatlaklar da tabii tamir ediliyor. Nasıl bir şeyle, nasıl bir orada zamk diyoruz ya, ya da yapıştırıcı varsa orada nasıl bir şey, bir kimya kullanmışlar ki hakikaten o çatlaklardan da efendim dağılmıyor.
Hı hı. Keşke binaları da böyle sistemler uygulansa da değil mi?
Bu eser, değil mi?
Hiç depremlerde hiçbir bina yıkılmasa.
Eserde çok basit, binalarda da artık mühendislerimiz konuşuyor.
Aynen.
Çelik olacak, yani bol miktarda çelik konsorsiyumu olacak.
Aynen, evet. Evet.
Tabii beton da olacak ama çelik şart. Yani o çeliği güzel bir şekilde kullandığınızda bir de esneme payı olacak. Şimdi mühendislik gelişti. Bizim mesela şu anda yayın yaptığımız bu şeyde ben görmüştüm o temeller atılınca.
Radye sistem değil mi burası?
Süt tabii o sistem üzerine mesela esneme payları var.
Hı hı. Evet.
Sallanıyor ama gidip geliyor, bir şey olmuyor. O çok önemli.
Olmuyor, evet. Çok şükür, evet.
Buradan Zeki Bey'i de yad edelim. İhlas Yapı'yı da selamlar gönderiyoruz efendim.
Evet.